Hatice'nin Ramazan macerası. Bir varmış bir yokmuş, uzak diyarların en güzel zamanlarından biri olan Ramazan ayı gelmiş. Küçük Hatice sabahın erken saatlerinde uyanan annesinin sevecen sesini duymuş. Annesi ona, "Küçüğüm, şimdi sahur zamanı. Sahurda bereket vardır. Kalkın sahur yapın çünkü sahurda sevap vardır" demiş. Hatice henüz uykunun tatlı esintisi içinde olsa da annesinin sıcak sözleriyle gözlerini açmış ve sofradaki taze demlenmiş çay, ballı ekmek ve diğer nefis yiyecekleri görünce büyük bir sevinç duymuş. Sahur sofrasında annesi Hatice'ye Ramazan'ın ne kadar özel ve kutsal bir ay olduğunu anlatmış. Hatice, bu ayda Kur'an-ı Kerim'in indirildiğini unutma. Allah'ın bize gönderdiği bu güzel kitap kalplerimizi aydınlatır ve yolumuzu gösterir. Bakara suresinin 183. ayetinde, "Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı" denir. Güneş henüz doğarken Hatice pencerenin önünde dışarıdaki sessizliği izleyip her şeyin ne kadar huzurlu olduğunu fark etmiş. Gecenin ilerleyen vakitlerinde fecr vakti yaklaşınca annesi yeniden seslenmiş. Hatice, fecr vakti geldi. Kalk, sabah namazını kılmaya hazırlan. Unutma, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının önemini anlatmış. Kim sabah namazını kılarsa Allah'ın koruması altında olur diye öğüt vermiş. Evde birlikte kılınan sabah namazının ardından Hatice ve ailesi gün boyunca oruç tutmanın, sabrın, şefkatin ve paylaşmanın önemini derinlemesine yaşamışlar. Annesi, oruç tutmak sabır demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun sabır olduğunu ve oruç tutan kişinin duasının geri çevrilmeyeceğini söylemiştir. Bu yüzden oruçlarımızı sevinçle ve sabırla tutmalıyız diyerek Hatice'ye güzel örnek olmuş. Öğleden sonra evin yakınındaki komşularıyla oynayan Hatice yardımlaşmanın ne kadar değerli olduğunu öğrenmiş. Annesi, iftar zamanı yaklaştığında ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek de çok faziletlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yardım etmenin önemini öğretmiştir diyerek kalplerinde iyilik sevgisini pekiştirmiş. İftar vaktinde evde özenle hazırlanmış sofrada hurmalar, su, sıcak çorba ve çeşitli lezzetler bulunuyormuş. Aile iftarın bereketiyle sofraya oturup Allah'a şükretmiş ve dualarını eda etmiş. İftardan hemen sonra aile önce evde akşam namazını kıldı. Bu evin sıcaklığında birlikte edilen samimi bir dua anı olmuş. Namazın bitiminden kısa bir süre sonra hepsi mescide gidip cemaatle birlikte teravih namazını kıldılar. Mescidin huzurlu atmosferi cemaatin birlik ve beraberliğini daha da pekiştirmiş. Teravih namazının ardından Hatice ve ailesi camide dualar ederken, "Allah'ım bu Ramazan ayında bana ve aileme sağlık, huzur ve sabır ihsan eyle. Ayrıca tüm çocuklara ve tüm Müslüman kardeşlerimize de merhamet, sevgi ve barış ver" diyerek içtenlikle dua etmişler.
O gece eve dönerken yolda parıldayan yıldızlara bakıp Ramazan'ın ne kadar özel ve kutsal olduğunu, her anında Allah'ın rahmetinin ve bereketinin yanında olduklarını derinden hissetmişler. Ramazan boyunca Hatice hem sahurda hem iftarda hem de namaz vakitlerinde öğrenmeye, paylaşmaya ve sevmeye devam etmiş. Her geçen gün kalbi daha da büyümüş, sabrı artmış ve duaları daha derin bir inançla yükselmiş. Bu güzel ayda öğrendiği dersleri ömür boyu unutmayacağına söz vermiş. Her iftar ve sahur anında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel öğütleri ile Kur'an-ı Kerim'in rehberliğini kalbine kazımış. Ve böylece küçük Hatice'nin Ramazan macerası ailesi ve tüm çevresi için umut, sabır ve paylaşım dolu unutulmaz bir hikaye olarak hafızalarda yer edinmiş. Her yıl Ramazan geldiğinde Hatice yeniden o özel anıları tazeliyor ve büyüyen kalbiyle Allah'a olan sevgisini daha da derinleştiriyormuş.
Bu tarz çalışmaların devamı için abone ol, beğen ve paylaş. Bu hayra sen de ortak ol.